Sevdan ateşten bir gömlek, yanar durur yar. Ömür bir nefesten ibaret, solar durur yar. Sevdan bir ateşten gömlek, yanar durur yar. Ömür bir nefesten ibaret, solar durur yar. Telefonu çaldır, beni uyandır, uyandır beni yar. Telefonu çaldır, beni uyandır, uyandır beni yar. Bir haberin gelmez oldu, neredesin yar? Yüreğimde ateş söndü, yanmaz oldu yar. Bir haberin gelmez oldu, neredesin yar? Yüreğimde ateş söndü, yanmaz oldu yar. Telefonu çaldır, beni uyandır, uyandır beni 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 yar. Hadi uyandır.